Şimdi büyükbaş ve küçükbaş hayvan sayılarımızda, çiftlik hayvanları sayımızda bir azalma olduğunu farkındayız. En azından aile işletmelerinin neredeyse kapanma noktasına geldiğini net olarak söyleyebiliriz. Hayvan sayıları bir kısmı çiftliklere doğru kayıyor. Belki birbirini tolere etmeye başladılar ama maalesef şunu net söyleyebilirim. Ulusal Süt Konseyi'nin açıklamış olduğu süt fiyatlarıyla birim maliyetler hiç örtüşmüyor. Biz buna daha önce de karşı olduğumuzu söylemiştik sizlere. Şu an için yapılması gereken süt fiyatlarının mümkün olduğunca yukarıya doğru çekilmesi, et fiyatlarının baz versiyonunda tutulması gerektiğini düşünüyoruz. Ama bunun tam tersinin olduğunu görüyoruz. Et fiyatları sürekli yükseliyor. Süt fiyatları mümkün olduğunca sabit tutulmaya çalışılıyor belli odaklar tarafından. Bunun doğru olmadığını düşünüyoruz. Et fiyatları böyle artmaya devam ederse bizim üreticilerimiz ellerindeki hayvanları kestirmek zorunda kalacaklar. Çünkü nakite dönmek zorundalar. Ödemelerini yapmak zorundalar. Yem fiyatları, saman fiyatları, kaba ve konsantre yem fiyatları daha doğrusu artmaya devam ettiği sürece süt üretiminde azalmak mecbur. Bunun için tek alternatifi var. Hayvan sahiplerimizin günü kurtarabilmek ve kendi üzerlerindeki yükü azaltabilmek için hayvanlarını kestirecekler. Dişi hayvanların kesimiyle ilgili biliyorsunuzdur bir kısıtlama var. Ama bu kısıtlamanın bir şekilde çözülebildiğini gördük geçmiş dönemlerde. Hayvan fiyatları şu anda 40-50 bin lira bantlarına yükseldi. Bir dişi damızlık hayvan fiyatı. Bu büyük bir rakam ama kestirme noktasına geldiği zaman hayvan sahiplerimiz burada da mağdur oluyorlar. Şunu net olarak söyleyebilirim. Et fiyatları 20-30 lira daha yükselirse mezbahalara gidip hep birlikte görelim. Dişi hayvanların hepsi sıraya girecektir. Sahada çalışan serbest hekim arkadaşlarımızla sürekli diyalog ve temas halindeyiz. Onların söylediği şeyler de aynen sizin söylediğiniz minvalde işlerinin azaldığı, hayvan sahiplerinin ödemelerde zorlandığı, tabii ki ödemesini alamayan hekimlerin de sistematik olarak yavaş yavaş artık küçülmeye gitti. Bu küçülmenin sonucunda göreceğiz ki ileride kapanan kliniklerimiz olacak. Ki olmaya da başladı. Onu net olarak söyleyebilirim. Büyükbaş çalışan arkadaşlarımız, çiftlik hayvanı çalışan arkadaşlarımız pet hekimliğine yönelmeye başladılar. Bu da pet hekimliği kısmında bir enflasyona sebep oluyor aslında. Bunun önüne geçebilmemiz için yapmamız gereken şeylerden bir tanesi bakanlığımızın politikalarını tekrar gözden geçirmesi, daha verimli, sahadan haber alarak bir sistemin aktif hale getirilmesi gerekiyor.